Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz altmış dördüncü bölümünde üç dört beş Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir dikdörtgen sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Düzlemde alınan bir A B C D dikdörtgeni A D kenarı üzerindeki E ve A B kenarı üzerindeki F noktaları için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre alan E F C kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi bu adımları tek tek takip ederek çizmeye çalışalım. Önce bir A B C D dikdörtgeni çizelim. Rastgele bir tane A B C D dikdörtgeni buraya alıyorum. Şu şekilde olmuş olsun. Şimdi A B C D şeklinde böyle yazdık. Daha sonra buradaki adımlara dikkat edelim. Dikkat ederseniz burada A D üzerinde bir E noktası ve A B üzerinde bir F noktası alacağız. Yani bura-, burada bir yerde bir E noktası var. Burada bir yerde bir F noktası var ve şurayı sağlayacak. Yani A E F açısı eşittir F E C ve aynı zamanda B C F eşittir F C. Bu da açıortay olduğunu anlatıyor bize aslında. Yani şöyle A E F açısıyla, yani şöyle gösterirsek, bakın şöyle şöyle bir nokta aldım. Gördüğünüz gibi şuranın açıortay olduğunu anlatıyor. Bakın A E F ile F E C eşit. E ile F'nin yerlerinde şu şekilde tespit etmiş olduk. Biraz daha düzgün çizersem şurası E noktası, burası F noktası oldu. Ve benzer şekilde buraya da birleştirirsem bakın burada B C F ile şuradaki açıyla F, F C E yani yanındaki açı eşit olduğu için buradaki F C de açıortay olmuş oldu. Ve benzer şekilde E F'de gördüğünüz gibi açıortay. Şimdi biz biliyoruz ki bir paralel kenarda veya bir dikdörtgende karşılıklı kenarlar böyle paralel olduğu için şuradaki açıortayla buradaki açıortayın kesişimiyle oluşan şu açı her zaman diktir. Yani şu gördüğünüz açı diktir. Nedeni aslında çok basit. Ben burada bir harflendirme yaparsam buraya A A dediğimde buraya da B B dediğimde bu iki A ile iki B'nin toplamı U kuralına göre toplam yüz seksen. iki A ile iki B'nin toplamı yüz seksen ise A ile B'nin toplamı doksan. A ile B'nin toplamı doksan ise e şu üçgene göre A ile B doksan ise köşeye de F köşesine doksan kalıyor. Daha sonra diğer verileri yerine yazarsak E D uzunluğu gördüğünüz gibi on iki, D C uzunluğu da yani C D uzunluğu da on altı. Verilenlere göre buradaki E F C üçgeninin alanını sormuş. Şimdi dikkat ederseniz burada e, şuradaki dik üçgen on iki, on altı, yirmi üçgeni, onu da şöyle görelim. E C uzunluğu toplamda yirmi. Şimdi ben bu üçgenin alanı bulmak için buradaki yüksekliği bulmam gerekiyor. Şimdi dikkat ederseniz burada E F ve F C açıortay olduğuna göre açıortayın kollarına inilen dikler de birbirine eşit olduğu için e, bunları kullanmaya çalışacağız. Şu yirmiyi şimdilik siliyorum buradan. Şimdi açıortayın bu F noktasından da buraya, F P noktasından buraya dikindireceğim. Bu dikmenin ayağına da örneğin H dersek Şimdi biz bildiğimize göre buradaki E F açıortay olduğu için açıortayın kollarına inilen dikler bir kere birbirine eşit. Yani şöyle gösterirsem ben buradaki H F uzunluğuna yüksekliğine H dersem burası da H oluyor. E burası H ise şimdi dikkat ederseniz buradaki e, F C de açıortay olduğu için açıortayın kollarına inilen dikler de eşit olacağına göre yine e, buradaki H F uzunluğu H ise F B uzunluğu da H olmuş oluyor. E, yine benzer mantıkla devam edersek e, bakın şuradaki uzunlukla buradaki uzunluk eşittir. Yine benzer şekilde bu kollar da yine birbirine eşit olmuş oluyor. Onlara da değer vereceğiz. Şimdi dikkat ederseniz ben şuradaki uzunluğa x dersem burası x oluyor. Buranın tamamı x artı on iki olduğuna göre burası da gördüğünüz gibi x artı on iki. E, burası x artı on iki ise eşitlikten dolayı dediğimize göre burası da x artı on iki oldu. E, buranın tamamı da zaten gördüğünüz gibi toplamda iki x artı on ikiden yirmi ise x'i buradan bulabiliriz. Tabii x'i burada bulmamıza gerek yoktu. Ee, bize h lazım aslında. H'ı da zaten başlangıçta bulmuştuk. O da şöyle. Burası on altı ise iki eş parçaya böldüğü için h uzunlukları gördüğünüz gibi sekizer birim zaten gelmiş oluyor. E burası sekiz ise burası da sekiz. E zaten taban uzunluğu toplamda E C uzunluğu da on iki, on altı, yirmi üçgeninden toplamda yirmi idi. Yani x'i bulmamıza gerek yoktu. Ama başka sorularda x lazım olursa bu şekilde x'i de bulabiliyorsunuz. E buradan iki x artı on iki e, yirmi ise x uzunluğu da gördüğünüz gibi sekiz gelmiş oluyor. E buradan sonra pardon x uzunluğu dört gelmiş oluyor. Aslında bu şekil bir kareymiş. Bakın burası on altı, burası on altı. Şekil aslında bir kareymiş. Şimdi buradan sonra aslında alanı bulabiliriz artık. Alan E F C'yi sorduğu için E F C üçgeninin tabanı E C uzunluğu toplamda yirmi idi. yirmi, yüksekliği sekiz bulduk az önce. sekiz çarpı yirmi bölü ikiden cevap seksen e, santimetre kare gelmiş olur. Cevabımız da D seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.